Arkadaşlar herkese selamlar. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz bir süre önce on liranın tanıtımını yapmıştık. Airdrop e, kayıt olayını, onun hakkında bilgiyi vermiştik. Birçok kişi kayıt oldu. E, tabii e, haliyle herkes ödeme bekliyor. E, bizim takipçilerden de e, soran oldu. Ben de bu videoyu çekme ihtiyacı duydum. E, on liraya bir e-mail attım arkadaşlar. Bakın burada işte. Selamlar, airdrop'tan kazandığım on liralar üç Ocak'tan itibaren Ethereum cüzdanlarına gönderilecek, gönderilecekti. Fakat hala ödeme olmadı. Bu konuda bilgi verir misiniz diye ben e, onlara sordum. Onlara cevap verdiler arkadaşlar. Merhaba, airdrop programı sona erdiği için doğrulama, ek ödül, cüzdan adresi, telefon değişikliği gibi istekler kabul edilmemektedir. Tarih geçtiği için diyor tabi artık. Airdrop dağıtımları Ethereum ağı yoğunluğuna göre en kısa sürede yapılacaktır. Mevcut ağ transfer başına dört dolar gibi bir ücret istediği için tüm airdroplar şu anda beklemededir diyor. Ayrıca arkadaşlar airdrop almaya hak kazanan kişilerin listesine burada bir bağlantı verdi. Şimdi onu da göstereceğim. Adresinden ulaşabilir. Airdrop gruplar halinde sırayla gönderilecektir. Sırayla gönderilecekmiş. Cüzdanınızın ödül kazanmayı hak eden listesinde gözükmemesinin neden telefon doğrulamamış olmanız veya cüzdanı sisteme tanımlamamış olmanız olabilir. Bu konuda biliyorsunuz e, videomda e, gerekli hatırlatmalar yapmıştım. E, telefon doğrulama, Ethereum cüzdanı adresi tanımlama olayında arkadaşlar. Devam ediyoruz. Eğer cüzdan adresinizi listede bulabiliyorsanız ödülünüz Ethereum ağı yoğunluğu azaldığında gönderilecektir. Doğrulama yapmadıysanız katılımınız gerçekleştirilmeyecektir. Ethereum cüzdanınızı tanımlamadıysanız da katılımınız gerçekleştirilemeyecektir. Burada ne diyor? Cüzdan adresinizin sistemde görünmesi ancak ödülünüzün beklenenden az olması durumu da referanslarınızın cep telefonu doğrulaması yapamasından kaynaklanmaktadır diyor. Bu da şu demek arkadaşlar. Atıyorum siz referanstan bütün doğrulamaları yaptınız. Telefon, Ethereum gönderdiniz. Hepsini. E, arkadaşlarınızı eklediniz. Atıyorum on kişiyi eklediniz. E, on kişi ne yapar? E, iki yüz elli on liradan e, iki bin beş yüz on lira yapar. E, ya da işte e, bin, iki bin on lira diyelim. Şimdi bu iki bin on liranın içinden siz doğrulama yapmazsanız, yani katıldı, katılan arkadaşınız telefon ya da Ethereum doğrulaması yapmazsa, bunlar eksik girerse diyor, sizin e, ücretiniz, yani o kişiden ücret alamayacağınızı belirtiyor. Neyse arkadaşlar, lafı uzatmayalım. Hemen şu verdikleri linke giriyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, başta şurası cüzdan adresleri kullanıcıların. Şu karşısındakiler de kazandıkları e, on liralar olmalı. Yalnız arkadaşlar yani şimdi e, buradan kontrol edin e, diyorlar ama e, direkt böyle hani bir dosya halinde atmışlar. Hani atıyorum şuraya bir adres yapıp da hani şuraya bir arama çubuğu koyup işte millet buraya işte cüzdan adresini girip de hani bir enter'lasaydı da hani direkt öyle karşımıza var mı yok mu veya ne kadar kazandık diye bunun bilgisini alabilirdik ama öyle yapmamışlar. Yapmadıkları için de şimdi e, buradan da yani ben baktım arkadaşlar. Bakın şuradan kaydırıyorum. E, bakın şurada birinci grup, ikinci grup, bakın üçüncü grup derken buradan bir iniyoruz aşağı arkadaşlar. Sonra da in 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 in. Hop geldik yüz yetmiş dokuz grup arkadaşlar. Yani buna bakmak biraz sabır işi. Artı bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Yani ben kendim de baktım. Ee, kendi on lira adresimi burada bulamadım. Ama hani sebebi şu da olabilir. Vardır ama şöyle söyleyeyim bakın. Mesela şu kısım bakın. E, bin yüz on lira diyor. Mesela ben de bin yüz on lira e, hesabımda görünüyor. Ama tabii eklediğim üyelerden yani bir iki kişi doğrulama yapmadıysa da e, atıyorum bu bin yüz on lira dokuz yüz on liraya sekiz yüz on liraya düştüyse e, ben yine buradan e, bunu bulma şansım var. Ama tek tek bakmak da yani bu çok uzun arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar, e, ben e, açıklama kısmına bu e, cüzdan listesinin, yani ödül listesi burası arkadaşlar. Kazananların hem cüzdan adresi hem de karşısında kazandığı on lira e, şeylerinin bulunduğu e, bu listenin linkini de açıklama kısmına yapıştıracağım arkadaşlar. Belki şu e-mail'deki şu yazıları da oraya yapıştırırım arkadaşlar. Hem oradan da insanlar, herkes, e, hepimiz üye olanlar, kardeşlerimiz e, oradan bilgilenebilirler. E, demek istediklerim bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.